Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyaların Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Rabbimin merhameti bereketi üzerinizde olsun inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup zil seslerini açık tutun ki yeni videolarım ve yeni tasarımlarımın bildirimleri size gelmeleri için gönül rahatlığıyla kanalıma abone olabilirsiniz. Hiçbir ücretsiz de alınmamaktadır. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum arkadaşlar. Ha şu arada belki bu tığ oyasını görmüş olabilirsiniz. Boncuk ve tığ oyası ve kalem oyası. Üçü bir arada. Ya tamamen tasarımı bana aittir demiyorum ama ben daha önce hiçbir yerde görmedim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazmamızın dört etrafını yaptıktan sonra, tığ batımızı yaptıktan sonra arkadaşlar dört tane pardon bir örümcek çekiyoruz arkadaşlar. Şu boyutta. dört örümcek çektikten sonra ipimizi iki alıyoruz tığımıza. iki tane tığ batısını bırakıp üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çektikten sonra şu araya batıyoruz arkadaşlar. Sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. yedi tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. bir. Yaptıktan sonra arkadaşlar aynı dibe bak, hiçbir ara vermeden arkadaşlar dibine batıyoruz. Tekrardan bir örümcek çekiyoruz arkadaşlar bu boyutta. İpimizi tığımıza iki alıyoruz. iki tane tığ batısını bırakıp üçüncüye batıyoruz. üç defa da çıkıyoruz. Tekrardan beş zincir çekiyorum. Şu araya batıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile tutturuyoruz. yedi tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. Tekrardan bir örümcek çektim. Bakın arkadaşlar. iki aldım tığımı. Şu şekilde üç kez çıktım. Tekrardan beş tane zincir çektim. Hatta altı çekiyoruz bunu.
Pardon. Gülümüze başlayacağız arkadaşlar. Bir an şaşırdım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Tepeye batıyoruz. Sık iğne ile tutturuyoruz. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Tekrar yuvanın içerisine battım. Sık iğne ile tutturdum. Sık iğne ile tutturduktan sonra iki zincir çektim arkadaşlar. İpimizi uzatıyoruz. Kalemimizi alıyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Tekrar da yuvanın içerisine batıyorum arkadaşlar. bir, iki. iki zincir çektim. Kalemimi aldım. Tekrardan yuvanın içerisine batıyorum. bir, iki. Mutlaka dibinde iki zincir çekin arkadaşlar. Tekrardan battım. bir, iki. dört oldu arkadaşlar. Tekrar battım. iki tane zincir çektim. İpimi uzattım. Kalemimi aldım. Tekrardan yuvanın içine battım. Aldım. bir, iki. iki zincir çektim. Kalemimi aldım. Tekrardan yuvanın içerisine batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Bir çektim, iki çektim. İpimi uzattım. Kalemime yerleştirdim. Bakalım kaç tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş. Sayamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane kalmış arkadaşlar. yedi olmuş. Tekrardan iki tane zincir çektim. İpimi uzattım. Kalemimi aldım. Arkadaşlar yaptığınız zaman elinize şu elinize sık çekin ki aynı boyutta gelsin. Tekrar yuvanın içerisine batıyorum arkadaşlar. Biz bir zincir çekiyoruz. Şuradan bakın arkadaşlar. Şurayı yedi tane zincir, yedi tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ay, iğne oyası tadımında gerçekten çok hoş. İğne oyası değil tabii ki. Kalem oyası ama çok hoş bir modelimiz arkadaşlar.
altı, yedi. Bakın arkadaşlar, dibe geldim. Sık iğne ile tekrardan bir örümcek çekiyorum. İpimi iki alıyorum. İki tane tığ batısını bırakıp üçüncüye batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. üç kez çıktım arkadaşlar. beş tane zincire çekiyorum. Araya battım. Sık iğne ile kapattım. yedi tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. yedi tane sık iğne yaptıktan sonra arkadaşlar tığ batıma battım. Kapattım. Tekrardan bir örümcek çektim aynı boyutta. İpimi iki aldım tığıma. Bakın arkadaşlar bir, iki, üçüncüye batıyoruz. iki tane tığ batısını bırakıp üçüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Sık iğne ile tutturdum. yedi tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Tekrardan geliyorum bakın arkadaşlar. Battım, kapattım. Tekrardan bir örümcek çekiyoruz arkadaşlar. Battım. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Pardon, beş çekiyoruz. Araya batarak yedi tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz arkadaşlar. Geldim dibine battım, kapattım. bir, iki. iki tane zincir çektim, ipimi koparttım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç tane ara veriyoruz bu şekilde sık iğne. üç tane olacak arkadaşlar. Kalemimizden çıkartıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Yani tamamen sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Kaçar tane ara vermek isterseniz o şekilde ara verirsiniz. Ben ipimi kopartmıştım. Modeli çıkartırken arkadaşlar mecburen bağlamak zorundayım tekrardan.
Tabii ki siz kopartmayacaksınız arkadaşlar. Ben örnek çıkarttığım için elimde kalan yarım söküldü herhalde. Onu tamamlayayım arkadaşlar. İki tane zincir çektim. Buraya geçeyim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar farz edelim ki yeni başladık. Tepeye batıyoruz arkadaşlar. Bakın şu tepeye batıyoruz. Sık iğneyle tutturduk. üç tane boncuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrardan yuvanın içerisine batıyoruz. Bakın arkadaşlar. Battım, kapattım. Tekrardan yedi tane zincir çekiyorum. Arkadaşlar ara kaçar tane ara vermek isterseniz, kaçar tane şunlardan yapmak isterseniz sık iğne bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde buraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar boncuk yapmıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Aldım. Tekrardan boncuklarımızı alıyoruz arkadaşlar. Bir boncuk aldım. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar, örümceğin içerisine battım, kapattım. Tekrardan bir zincir çektim. Diğer örümceğimi alıyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bir boncuk alıyorum. Kapattım ve bir zincir daha çekerek örümceğimin içerisine battım. Tekrardan bir zincir çekerek yönlerine dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde bir zincir aldım, bir zincir çektim. Tekrardan örümceğimin içerisine battım. Tekrardan bir zincir çekiyorum. Örümceğin içine battım. Bir zincir çekiyorum. Bir boncuğumu alıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Yuvanın içerisine kapatıyorum. Tekrardan bir zincir çekiyorum.
Zincir çektim. Yuvanın içerisine battım. Örümceğin içerisine tekrar battım, kapattım. Tekrardan bir zincir çektim arkadaşlar. Yönlerine çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bir boncuğumu aldım. Bir zincir daha çektim. Tekrar da örümceğimin içine battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Diğer örümceğimi aldım. Tekrar bir zincir çektim. Boncuğumu aldım. Bir zincir daha çektim. Yuvanın içine battım, kapattım. Bir zincir çektim tekrardan. Diğer dalımı aldım. Kapattım. Bir zincir çektim. Son bir boncuğumuz kalmış arkadaşlar. Tekrardan bir zincir daha çektim. Örümceğimin içine battım. Kapattım. İki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Tepeye geldim. Tepeyle kapattım arkadaşlar. Tekrardan altı tane zincir çekelim arkadaşlar. Söylediğim gibi kaçar tane ara vermek isterseniz o sizin tercihiniz arkadaşlar. Tekrardan boncuğumu aldım arkadaşlar. üç tane boncuğumu aldıktan sonra kapatıyorum arkadaşlar boncuğumu. Sık iğneyle tutturuyorum. Yuvanın içine battım. Kapattım. Tekrardan altı tane zincir çekerek tepeye battım. Kapattım. Tekrardan üç tane boncuğumu aldım. Döndüm. Yuvanın içine battım. Kapattım. bir, iki. Bakın arkadaşlar. Gerçekten yapılmaya değecek bir örneğimiz. Çok hoş, çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Tabii ki beğenmek sizin takdirinizdir. Arkadaşlar söylediğim gibi bunlardan kaçar tane ara vermek isterseniz bir ara vermek isterseniz iki, üç. Ama ne kadar bir oya yakın olursa bir o kadar gösterişli oluyor. Bir o kadar güzel oluyor arkadaşlar.
Umarım beğenirsiniz, umarım yaparsınız. Rabbimin merhameti, bereketi üzerinizde olsun. Kalbinizde sevgi, huzur hiç eksik olmasın. Yüzünüzde gülücük eksik olmasın dileğiyle inşallah. Size en güzel Rabbime emanet ediyorum. Başka bir tasarımla, başka bir videoyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.